Merhaba sevgili arkadaşlar. Açısal momentum testimizin çözümleriyle devam ediyoruz. Şekildeki kasnak sisteminde R iki R üç R yarıçaplı K L M kaslarının eylemsizlik momentlerini, yani eylemsizlik torklarını vermiş. iki I, I. Eylemsizlik torku neydi? Dönmeye karşı gösterdiği tepki olarak düşünebiliyordunuz arkadaşlar. Ve bu öteleme hareketinde neyle bağdaştırıyoruz? Kütleyle. Yani ötelemede kütlenin yaptığı görevi dönme hareketinde ne yapıyordu? Eylemsizlik torku, eylemsizlik momenti yapıyordu. Buna göre kasnaklar ok yönde sabit hızla dönerse açısal momentum büyüklüklerini soruyor. Peki açısal momentumda neye benzetebilirsiniz arkadaşlar? Öteleme hareketindeki çizgisel momentuma benzetebilirsiniz. Çizgisel momentum hatırlarsanız kütle ile hızın çarpımıydı. E, açısal momentumda ne olacak? E, dönmede kütlenin aldığı şeyi ne yapacak buradaki? Eylemsizlik momenti, eylemsizlik torku alacak. Oradaki çizgisel hız yerine burada ne alacak? Açısal hız alacak. Yani açısal momentum neydi arkadaşlar? Eylemsizlik torkuyla açısal hızın çarpımı olarak düşünebiliyorduk. Peki K kasnağı bu yöne dönelim. Kaç tur döndürelim? Atıyorum altı tur döndürelim. Niye? Çünkü yarıçapları iki ile üç ya. Sonuçta yarıçapı R olan altı tur dönüyorsa yarıçapı iki L olan buna ters yönde dönecektir ve kaç tur dönecektir? üç tur dönecektir. Sonuçta kasnaklarda tur sayısıyla yarıçapların çarpımı eşittir. M kasnağı da bu yöne doğru dönecek. Ne kadar dönecek? iki tur dönecek. Peki hatırlarsanız açısal hız neydi? Birim zamanda taradığı açı miktarıydı. Yani dolayısıyla tur sayılarıyla doğru orantılı. Mesela aynı sürede bu adam altı tur yaparken bu adam üç tur, bu da iki tur dönüyor. Dolayısıyla bunların açısal hızları altı W, üç ve iki omega şeklinde açısal hızları ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Açısal momentumuna bakacak olursak arkadaşlar eylemsizlik torku, eylemsizlik momenti ne kadar arkadaşlar? iki I ile açısal hızı altı W'nün çarpımı olacak. Yani K'nın açısal momentumu on iki I W diyebiliriz. L'ninkine bakacak olursak eylemsizlik momenti olan I ile açısal hız olan üçün çarpımı, yani üç W I. M'ninkine bakarsak da eylemsizlik momenti I ile açısal hız olan iki W'nin çarpımı olacak. Dolayısıyla kıyaslama yaptığımız zaman K'nınki büyük olacak L'den, L de büyük olacaktır. Kimden? M'den. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan çıkacaktır. İkinci soru, ipe bağlı K L cisimleri sürtünmesiz yatay düzlemde aynı periyotla düzgün çembersel hareket yapıyor. Yani arkadaşlar zaten bunlar aynı ipe bağlı olduğu için periyotları nedir? Eşittir. Yani K bir turunu tamamladığı anda aynı ipe bağlı olduğu için L de ne yapacak? Bir turunu tamamlayacak. Dolayısıyla periyot dediğimiz yani bir tur atma süreleri ne olacak? Eşit olacak. Peki açısal hızları nedir arkadaşlar? Açısal hız birim zamanda taradıkları açı miktarıydı. Yani bunlar bir tur dönünce iki pi radyanlık açı tarıyor. Ne kadar sürede? Bir periyotluk sürede. Dolayısıyla periyotlar aynı olduğu için bu ikisinin açısal hızı nedir? Eşittir. I, W'lar eşit. Peki O noktasına göre açısal momentumlar eşittir. Şimdi arkadaşlar dönme noktası olarak O noktasına göre açısal momentumun tanımı neydi? Açısal momentumun tanımı I çarpı W'ydu. W'lar eşit açısal hızlar ama I'lar aynı mı? E, I ne? Eylemsizlik momenti, eylemsizlik torkları yani. Peki bu da dönmeye karşı gösterdikleri zorluktu. O da nereden buluyorduk arkadaşlar? M R kareden buluyorduk noktasal cisimler için.
Peki K L cisimleri yatay düzlemde aynı düzgün periyot yapıyor. Olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar, şimdi eylemsizlik torkuna baktığımız zaman bu yarıçapları farklı. Yani sonuçta L'nin yarıçapı K'dan kesinlikle ne? Daha büyük. Ama kütleler hakkında soru hakkında bir bilgi verilmiş mi? Hayır. Mesela ben yarıçapları R'ye iki R versem ama kütleleri de atıyorum iki M'e M verirsem bunların eylemsizlik momentleri yani eylemsizlik torkları eşit çıkabilir mi? Çıkabilir. Dolayısıyla eylemsizlik torkları eşitse, açısal hızları eşitse o zaman açısal momentumları eşit olabilir mi? Evet olabilir. Niye olmasın? Yani kütlelerini bilmeden ne yapamayız? Buradan açısal momentumları eşit olabilir, olmayabilir bir şey diyemeyiz. Cisimlerin açısal hızları eşittir. Evet bu kesinlikle nedir? Bu kesinlikle eşittir. Cisimlerin O noktasına göre eylemsizlik momentleri eşittir. Zaten işte bu eylemsizlik momentini yani noktasal cisim olarak kabul edersek M R kareler, şimdi R'ler farklı ama kütleleri bilmediğim için eşit olabilir mi? E niye olmasın? Olabilirlik sorduğu için cevabımız Edirne olacaktır. Üçüncü sorumuzda demiş ki bir cismin açısal momentum büyüklüğü L, eylemsizlik torku I ile gösterildiğine göre cismin dönme kinetik enerjisi bu iki nicelik cinsinden nasıl ifade edilir? Şimdi arkadaşlar dönme kinetik enerjisini hatırlarsanız önce öteleme kinetik enerjisinden bahsedelim. Öteleme neyi bildiğimiz bildiğim M V kare bir bölü iki M V kare dediğimiz olay. E dönme kinetik enerjisi neydi arkadaşlar? Dönmesinden dolayı sahip olduğu enerjiydi. E bir bölü iki ama burada kütle yerine burada ne geliyordu? Eylemsizlik momenti, eylemsizlik torku geliyordu. Burada çizgisel hız oluyordu. E dönmede ise ne oluyordu? Açısal hız. Yani dönme kinetik enerjisi nedir? bir bölü iki I W karedir. Yalnız arkadaşlar bu dönme kinetik enerjisi I ama W cinsinden değil de açısal momentum, eyle, e, açısal momentum cinsinden istemiş. Peki açısal momentum dediğimiz neydi arkadaşlar? Açısal momentum da I çarpı W'ydu. E soruda biz W'yu görmeyeceğiz. Sonuçta dönme kinetik enerjisini eylemsizlik momenti yani I ile eylemsizlik torku ile açısal momentum cinsinden yazacağız. Dolayısıyla ben açısal hız yerine ne diyebilirim? L bölü I yazabilirim. Getirip dönme kinetik enerjisini yerine koyduğum zaman bir bölü iki I çarpı E W yerine L bölü I dersek karesini aldığım zaman L kare bölü I kare olacak. E I kare ile I sadeleşirse arkadaşlar ne olur? L kare bölü iki I olacaktır. Yani cevabımız arkadaşlar Denizli çıkacak. Dördüncü sorumuz demiş ki yukarıda verilen durumun hangisinde eylemsizlik torku azalmıştır? Şimdi eylemsizlik torku dediğimiz neydi? Dönmeye karşı gösterdiği direnç, zorluktu. Yani neydi? Ötelemede kütlenin yerine kullandığımız I'ydı. Ve bu noktasal cisimler için ne olarak kabul ediyorduk? M R kare olarak kabul ediyorduk. Ama işte cismin şekline, boyutuna, dönme eksenine göre ne yapabiliyordu? Değişebiliyordu. Mesela tramplerden havuza atlayan yüzücü atlayış esnasında vücudunun toplaması. E vücudunun toplaması yani kollarını ve bacaklarını bir araya getirmesi. Yani şöyle uzun bir boydayken ne yapması? Bunun şöyle toparlanması, kollarını bacaklarını toplaması ne işe yarayacaktır? Yarıçapı küçültecektir. E yarıçap küçüldüğü için eylemsizlik torkunu ne yapmış olacak? Azaltmış olacak olur. Buz pistte kendi ekseni etrafında dönmeye başlayan sporcunun kollarını vücuda yaklaştırması. E yine kollarını vücuduna yaklaştırmakla yarıçapı azaltacak. Yarıçap azaldığı için yine eylemsizlik torku azalmış olacak.
Belli bir yüksekten düşen kedinin düşüş esnasında ayaklarını vücuduna yaklaştırması. E yani yine ne yapıyor? Yarıçapı küçültüyor. Yarıçap küçüldüğü için yine ne yapacaktır? Eylemsizlik torku azalmış olacaktır. Buz pisti üzerinde bulunan Faruk dik bir pozisyonda ve elleri vücuduna yapışık şekilde ağırlık merkezine geçen eksen etrafında sabit bir açısal hızla ne yapıyor? Dönüyor. Yani şöyle elleri vücuduna yapışık. Tam ağırlık merkezinden geçen eksen etrafında ne yapıyor? Kendi eksen etrafında şöyle dönüyor. Dolayısıyla arkadaşlar buna etki eden kuvvet nedir? Ağırlığıdır. Ağırlık nereye doğru burada? Aşağı doğru M G. Ama sonuçta buz pistine döndüğü için onun bir, yani şurası da yatay düzlem gibi alırsam, şurası da buz pisti gibi düşünürseniz. Yani o ağırlığın yüzeyin normaliyle ne olacak? Bir e, tepki kuvvetiyle onların bir tork etkisi yok. Dönme noktasından geçiyor. Sürtünmeler de ihmal ediliyor. Yani dışarıdan bir tork etkisi yok. Bu şekilde dönerken ne yapıyor? Kollarını açarak ellerini vücudundan uzaklaştırıyor. Yani ne yapıyor? Ellerini vücudundan uzaklaştırmaya başlıyor. Şimdi arkadaşlar burada dışarıdan etkilenen kuvvetlerin bir tork etkisi nedir? Yoktur. Sonuçta zaten ağırlığı ve yüzeyin tepkisi ne olacak? Dönme ekseninden geçtiği için tork etkisi yok. Sürtünme de yok. Sisteme etkilenen dışarıdan etkilenen bir tork yoksa arkadaşlar ne yapıyordu? Sistemin açısal momentumu korunuyordu. Yani bu sefer sistemin, yani o dönen Faruk'un ne yapacaktır? Açısal momentumu korunacaktır. Korunur. Yani dolayısıyla açısal momentum ne yapmaz? Değişmez. Peki açısal momentum dediğimiz şey eylemsizlik torkuyla açısal hızın çarpımı. E, açısal momentum korunuyor. Ama kollarını yana doğru açmakla ne yapmış oluyor? Yarıçapı arttırıyor. Dolayısıyla eylemsizlik torku kütle ve yarıçapa bağlıydı. Yarıçapını arttırdığı için ne yapacaktır? Eylemsizlik torku artacaktır. E, açısal momentumun korunması için de ne olacaktır? Açısal hız giderek azalacaktır. Ha, eylemsizlik momenti, yani eylemsizlik torku dediğimiz I zaten neye bağlıydı? Kütle ve yarıçapı. Kollarını açmakla ne yapıyor? Eylemsizlik torkunu arttırmış oluyor. Ama açısal momentum ne yapacaktır? Değişmeyecektir. Ne olacaktır? Eylemsizlik torku arttığı için bu adamın açısal hızı giderek azalacaktır. Kütlesi önemsiz bir çubuk üzerine eşit ağırlıkla yerleştirilmiş özdeş. Özdeş demek ne arkadaşlar? Kütleler ne? Eşit. M, M, M ve M kütleli cisimler. O bir O iki eksene göre eylemsizlik torku. Şimdi diyor ki ben bu sistemi şu O bir noktası etrafında döndürürsem, yani sistem şu nokta etrafında dönerse, burasını dönme noktası kabul edersem, o zaman bunun eylemsizlik torku ne olacak? O zaman eylemsizlik torku noktasal cisimler için neydi arkadaşlar? M R kareydi. Dolayısıyla I bir dediğimiz şey. Şimdi bu adamın zaten şu M kütleli cisim ne yapıyor? Dönme noktasından geçtiği için bir yarıçapı yok. Yani bunun bir eylemsizlik torku yok. Şu uzaklıklara da R R diyeyim. Eşit aralıklar sonuçta. Kütlemiz M, uzaklığı R olduğu için bunun eylemsizlik torku M R karedir. Artı. Şu ikinci kütlenin eylemsizlik torku kütlesi M ama uzaklığı iki R olduğu için iki R'nin karesi dört R kare olacak. Artı. Şu üçüncü kütlenin cismi de kütlemiz M ama yarıçapı işte dönme noktasının uzaklığı üç R olduğu için üç R'nin karesi orantılı dokuz R karedir. Dolayısıyla toplam eylemsizlik torku ne olur? on dört M R karedir diyebiliriz. O, O bir noktası etrafında dönen cisim için.
Peki sistem O iki eksen etrafında, yani şu eksen etrafında döndürdüğümüzü düşünürsek bu eksene göre arkadaşlar eylemsizlik torku ne olacak? Şimdi şuradaki M kütleli cismin uzaklığı artık dönme ekseni uzaklığı iki R. Dolayısıyla onun eylemsizlik torku M çarpı iki R'nin karesi dört M R kare artı. Şu cismin kütlesi M, dönme noktası uzaklığı bir R olduğu için M çarpı R karedir. Artı. Şuradaki cisim zaten dönme ekseninden geçtiği için hani bir yarıçap yok. Yani bunun bir eylemsizlik torku yoktur. Şu M kütleli cismin de uzaklığı dönme ekseni uzaklığı R olduğu için onun eylemsizlik torku da M R karedir. Dolayısıyla O iki eksene göre toplam eylemsizlik torku ne olacak? altı M R karedir diyebiliriz. E bunları oranladığımız zaman oran ne çıkacaktır? yedi bölü üç olarak bulacağız. Yani cevabımız Bursa olacak. Açısal ivme için verilen ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Şimdi açısal ivme ne? Arkadaşlar çizgisel ivme neydi? Çizgisel ivme, yani normal çizgisel dediğimiz şey bildiğimiz ivme neydi? Birim zamandaki hız değişimiydi. Açısal ivme ise alfa ile gösteriyorduk. Bu da neydi? Bir da birim zamandaki hız değişimiydi. Ama hangi hızdaki değişimden bahsedeceğiz burada? Açısal hızdaki değişimden bahsedeceğiz. Dolayısıyla cismin açısal hızı ne yapacak? Artacak veya azalacak. Peki çizgisel ivmenin sebebi neydi? İvmeli hareket yapmasının sebebi kuvvetti. Yani bir cisim üzerinde bir kuvvet etki edersek o cisim ivmeli bir hareket yapardı. Ama dönme hareketinde kuvvetin yaptığı işi ne alacak? Tork alacak. Yani cisim üzerinde bir tork etki ederse o eylemsizlik torku I olan cisme ne yapacaktır? Bir açısal ivme kazandıracaktır. Dolayısıyla açısal ivme birim zamandaki açısal hız değişimidir. Doğru. Açısal hızı düzgün azalan bir cismin açısal ivmesi sabittir. Yani düzgün değişiyorsa ivme zaten değişimdi birim zamandaki. Düzgün değiştiği için o zaman açısal ivme sabittir. Dönüş eksenine göre net tork sıfırsa, e, tork sıfırsa o zaman açısal ivme nedir arkadaşlar? Yoktur. Yani tork sıfırsa açısal ivme olmadığı için açısal hız ne yapacaktır? Sabit olacaktır. Dolayısıyla açısal ivme dediğimiz şey de sıfır olacak. Yani üç ifade de bizim için nedir? Doğrudur arkadaşlar. sekizinci sorumuz demiş ki M kütleli bir cisim X Y düzlemini O noktası etrafında çembersel hareket. Açısal momentum vektörün yönü. Şimdi açısal momentum arkadaşlar I çarpı açısal hızın çarpımıydı. Şimdi burada I dediğimiz eylemsizlik torkumuzdu ve eylemsizlik torku nasıl bir büyüklük? Skaler bir büyüklüktü. Ama açısal momentumla açısal hız neydi? Vektöreldi. Ve bu eylemsizlik torkumuz pozitif bir sayı olduğu için, yani negatif olamayacağı için sonuçta cismin kütlesi veya çapı olmadığı için ne olacaktır? Açısal hızla açısal momentum her yönün her zaman nedir? Aynıdır. Ve yönleri nasıl bulunur ikisinde? Sağ el kuralına göre bulunur. Sağ elini ne yaparsın? Dört parmağını şu dönme yönünde tutarsın. Tuttuğun zaman şu açtığın baş parmak ne yapacaktır? Açısal momentum yönünü gösterecektir. Yani bu saat yönü tersine doğru döndüğü için baş parmağımız ne yapacak? Sayfa düzleminin dışına doğru. Yani nereye göstermiş olacak? Artı Z yönünü gösterecek. Dolayısıyla açısal momentum vektörümüz artı Z yönündedir.
Merkezi olan sürtünmesiz küre ses-, serbest bırakılmış X noktasından K M aralığında ne yapıyor? Gidiyor, geliyor, harmonik hareket yapıyor. İşte yani bir salınım hareketi yapıyor daha doğrusu. X cismi K'dan L'ye doğru giderken ve L'den M'ye doğru giderken cismin açısal ivme vektörünün yönü. Şimdi açısal ivme arkadaşlar ne olacak? Şimdi to-, açısal ivmenin sebebi neydi? Torktu. Sonuçta tork olursa bir açısal, nasıl Q F eşittir M çarpı A normal ivmenin, çizgisel ivmenin sebebi kuvvetse açısal ivmenin sebebi de nerede? Torktu. Peki F eşittir M çarpı A'dan ne olacaktı arkadaşlar? Cismi etkilenen kuvvetle cismin ivmesi, yani çizgisel ivmesi ne olacaktı? Aynı yönlüyse. E, tork eşittir I çarpı açısal ivmeden de torkun yönüyle açısal ivmenin yönü nedir arkadaşlar? Aynıdır. Peki burada tork yönünü bulurken de ne yapıyorduk? E şimdi bu adamın dönmesini sağlayan tork etkisi kimdir? Ağırlıktır. Yani M G ağırlığıdır ve dönme noktası nereye göre? O noktasına göre diyoruz. Merkezi olan bir sistem etrafında dönüyor. O zaman arkadaşlar sistem bu şekildeyken şu anda bu ağırlığın torkuyla sistem buraya doğru dönmeye başlayacak K cismi. Ama torkun yönünü bulurken ne yapıyorduk? Sağ el kuralına göre buluyorduk. Sağ elin dört parmağını işte tork yönünde dönme yönünde tutunca baş parmağımız ne yapacak? Torkun yönünü gösterecek. Dolayısıyla burada K'dan L'ye gelirken torkumuz sayfa düzlemi dışına doğru olduğu için açısal ivmemiz de nereye doğrudur? Sayfa düzlemin dışına doğrudur. Ve buraya doğru geldikçe cisim ne yapıyor arkadaşlar? Oradaki tork etkisi giderek azalıyor. Dolayısıyla bunun açısal ivmesi azalıyor ama yön olarak hep nereye doğru? Hep aynı yöne doğru. Ama cisim L noktasını geçtikten sonra, yani cisim şu noktadayken L M arasında giderken, e ağırlığı nereye doğru? Ağırlık aşağı doğru M G. E şimdi O noktasına göre tork aldığımız zaman ne yapacağız? İşte kuvveti uzat, dönme noktasından dikin. E o zaman tork aldığımız zaman bunun döndürmek istediği yön ne olacak? Bu yön olacak. Yani dönme yönü bu sefer saat yönünde olacak. O zaman sağ elin dört parmağını dönme yönünde tutarsak burada torkun yönü ise ne olacak? Sayfa düzlemin içine doğru olacak. K'dan L'ye doğru sayfa düzlemin dışına doğruyken L'den M'ye doğru giderken sayfa düzlemi ne olacaktır? İçine doğru olacaktır torkun yönü. Şekil bir üçteki özdeş türdeş levhalar dik K L M ekseni etrafında belli bir açısal süratle dönüyor. Levhaların dönme kinetik enerjisini sormuş. Arkadaşlar levhaların dönme kinetik enerjisi dediğimiz şey nedir? bir bölü iki I W karedir dönme kinetik enerjisi. E bunların hepsi aynı açısal hızla dönüyor. Yani açısal hızlar nedir arkadaşlar? Birbirine eşittir. O zaman bizim burada kıyaslayacağımız nedir? I'dır. Yani eylemsizlik momenti, eylemsizlik torku. Yani dönmeye karşı gösterdiği zorluktur. Dolayısıyla arkadaşlar eylemsizlik momentinde kabaca ne diyebiliriz? M R kare diyebiliriz. Peki buradaki M işte sistemin kütlesi, R de ne? İşte dönme ekseni olan uzaklığı. Sen bu silindiri işte homojen yapılı disk olarak düşünürsek, ağırlık merkezi şurada gibi düşünürsek, yani O noktasında gitmiş gibi düşünürsek ağırlık merkezlerini.
Dolayısıyla arkadaşlar burada eylemsizlik torku ne olacaktır? O'dan döndüğü zaman, yani burada kütle merkezi hemen hemen O'da toplandığı için eylemsizlik torku en az L'deyken olacaktır. Yani dönmeye karşı gösterdiği zorluk en az L'de olacak. L'deyken çok rahat bunu ne yapabilirsin? Döndürebilirsin. Ama işte dönme ekseninden uzaklaştığı zaman, yani yarıçap buraya doğru geldiği için ne yapacaktır? Eylemsizlik torku biraz artacaktır. Burada ise iyice o yarıçap büyüdüğü için ne olacak? Eylemsizlik torku en fazla K'da olacaktır. Dolayısıyla eylemsizlik torku büyük olduğu için de aynı açısal hızla dönerken en büyük kinetik enerjiye sahip olan K olacak. Sonra M olacak. Sonra da ne olacaktır? L olacak. Yani cevabımız Denizli olacaktır. on birinci sorumuz demiş ki ağırlıksız çubuk uçlarında M ve dört M kütleli cisimler yapıştırılmış. Bu eksen etrafında ne yapılıyor? Döndürülüyor. Buna göre hangileri iki cisim için aynıdır? Açısal sürat. Şimdi arkadaşlar aynı çubuğa bağlı olduğu için çubuk bir tur döndüğü zaman ne olacaktır? E K da bir turunu tamamlamış olacak. İşte şuradaki M kütleli bu cisim de dört M kütleli cisim. X de aynı anda bir turunu tamamlamış olacak. Dolayısıyla bunun da ikisinin de açısal süratleri nedir? Aynıdır. Ha, yön olarak baktığınız zaman açısal süratle vektörelde dört parmağı dönme yönü tutunca baş parmak açısal hız moment, açısal hızın süratin yönünü gösteriyordu. Dolayısıyla ikisi de aynı yöne döndüğü için ne olacak? Açısal süratlerin hem yönleri aynıdır hem de büyüklükleri aynıdır. Peki eylemsizlik torku skalerdi ve eylemsizlik torku dönmeye karşı gösterdiği zorluktu ve noktasal cisimler için ne yapıyorduk? M R kareden buluyorduk. Dolayısıyla bu cisim için kütlemiz M'dir ama yarıçapı dönme eksenine uzaklığı iki R olduğu için çarpı iki R'nin karesi dört R karedir. Yani dört M R karedir. E bu cisim için bakarsak kütlemiz dört M, e, uzaklığımız yarıçapımız R olduğu için dört M R kare. Dolayısıyla ikisi için eylemsizlik torku da nedir? Eşittir. Peki açısal momentum dediğimiz şey nedir? Açısal momentum da zaten eylemsizlik torkuyla açısal hızın çarpımı. E bu iki cismin eylemsizlik torku aynı, açısal hızların yönü de aynı, büyüklüğü de aynı. Dolayısıyla bunların açısal momentumları da ne olacaktır birbirine? Eşit çıkacaktır arkadaşlar. Bir cismin eylemsizlik momenti veya diğer ismiyle eylemsizlik torku, yani I dediğimiz, yani dönmeye karşı gösterdiği zorluk. Yani noktasal cisimler için bunu ne olarak yapıyorduk? M R kare olarak alıyorduk. Cismin dönüş eksenine olan uzaklığına bağlı mıdır? Evet bağlıdır. Sonuçta yarıçapı belirler. Dönüş ekseni uzaklığı yarıçaptır. Yarıçapa bağlıdır. Cismin kütle dağılımına bağlı mıdır? Evet bağlıdır. Mesela aynı kütle olsun ama aynı kütleler işte mesela şurada toplansın. Dönme eksenine yakın bir yerde toplansın. Bir de aynı kütleler yine ne olsun? Dönme ekseni daha uzak bir noktada toplanmış olsun. O zaman ne olacaktır? İşte kütle dağılımı belirleyecek midir? Belirleyecektir. Yalnız eylemsizlik torku cismin yapısıyla alakalıdır. Yani açısal hızla alakası var mıdır? Yoktur. Açısal hızın değişmesi neyi değiştirecek arkadaşlar? Eylemsizlik torku değil, açısal momentumu etkileyecek. Sonuçta açısal momentum dediğimiz eylemsizlik torkuyla açısal hızın çarpımı. Dolayısıyla açısal hız arttıkça bunun açısal momentumu artacaktır. Ama eylemsizlik torku cismin yapısıyla, şekliyle, kütlesiyle, dönme ekseni uzaklığıyla, yarıçapıyla, dönme ekseninin yerine göre değişecektir. Yani cismin yapısıyla alakalıdır. Açısal hızın büyük veya küçük olması eylemsizlik torku ne yapmayacaktır? Etkilemeyecektir. Hangilerine bağlı değildir demiş. O zaman sadece üçe bağlı değildir diyebiliriz arkadaşlar.
on üçüncü sorumuz demiş ki aşağıdaki verilerden hangisi vektörel bir büyüklük değildir? Şimdi arkadaşlar açısal momentum vektöreldir, yönlüdür. Sağ el kuralına göre bulunur. Tork yönlüdür. Çizgisel momentum evet o da yönlüdür. Yönü hızla aynı yöndedir. Açısal hız yönlüdür, sağ el kuralına göre bulunur. Ama eylemsizlik momenti, eylemsizlik torku nedir arkadaşlar? Skaler bir büyüklüktür. Yani vektörel bir büyüklük değildir. Yarıçaplar R iki R vermiş. Bunların eylemsizlik momentleri arasındaki ilişkiyi Y'nin eylemsizlik momenti X'in neymiş? dört katıymış. Yani X'in eylemsizlik momentini atıyorum I dersem Y'nin eylemsizlik momentine dört I diyebilirim. Bunların açısal momentumlarının ilişkisini soruyor arkadaşlar. Mesela yarıçapı R'ye iki R olduğu için ne olsun? Mesela bu adam bu yöne doğru iki tur dönerken bu ne yapacaktır? Yarıçap iki R olduğu için bu bir tur dönecektir. Peki açısal hız birim zamandaki tur sayısı olduğu için arkadaşlar bu iki tur atana kadar o zaman bunun yarısı kadar aldığı için o zaman açısal hızları da iki W'ye W'dür diyebiliriz. Dolayısıyla X'in ne olacaktır açısal momentumu? Açısal momentumu eylemsizlik torkuyla açısal hızın çarpımı. Yani I çarpı iki W'den iki I W dersek Y'ninki ne kadar olacaktır? dört I çarpı açısal hızı işte dört I çarpı W'den dört I W. Dolayısıyla ne olacaktır? Y'nin e, açısal momentumu X'in büyüklük olarak nedir? iki katıdır. Yalnız açısal momentum nasıl büyüklüktü? Vektöreldi. Yönünü bulurken sağ elin dört parmağını işte dönme yönünde tutarsan o zaman bunun açısal momentumu nereye doğru olacak? İçe doğru olacaktır. Ama bu ise tam tersi, saat yönü tersine doğru döndüğü için dört parmağınızı dönme yönünde tutunca o zaman bunun açısal momentumu sayfa düzlemi dışına doğru olacak. Dolayısıyla Y ve X'in açısal momentumları zıt yönde olduğu için Y evet X'in iki katı olacaktır ama yön olarak nedir? Eksilisidir. Yani cevabımız Edirne olacaktır. Şekilde yarım küre K noktasından serbest bırakan X cismi M noktasına kadar çıkıyor. X cismi O noktasına göre açısal ivmesi. Şimdi arkadaşlar açısal ivmenin sebebi ne? Nasıl normal ivmenin sebebi kuvvetken e, açısal ivmenin sebebi de nedir? Torktur. Tork da ne eşittir? Eylemsizlik momentiyle açısal ivmenin çarpımıdır. Şimdi O noktasına göre baktığımız için bu cisim burada hareket ederken kütlesi ve yarıçap değeri ne yapmıyor? Zamanla değişmiyor. Kütle ve yarıçap değişmediği için ne olacaktır? Bunun eylemsizlik momenti değişmeyecektir hareket boyunca. O zaman açısal ivmeyi belirleyen torktur. E bunun tork etkisi de neden dolayıdır? Ağırlığından dolayıdır. Ağırlığı M G olsun, dönme noktası O olsun. O zaman dik uzaklık ne kadar? Şurası. Yani sen buradayken torku bulurken ne diyeceksin? M G çarpı D. E atıyorum cisim buraya geldi. Cisim buraya geldiği zaman evet ağırlık yine aşağı doğru M G. Ama o sefer kuvveti uzatıp dönme noktasına dik indiğin zaman dik uzaklık ne yaptı? Azaldı. Cisim buraya geldiği zaman evet yine ağırlığı M G. Yani aynı kuvvet etki ediyor. Ama bu kuvvetin dönme noktasına olan uzaklığı ne yaptı? Giderek küçüldü. Dolayısıyla K'dan L'ye gelirken bu cisim üzerine etki eden net tork giderek ne yapıyor? Azalıyor. E, eylemsizlik momenti değişmediğine göre o zaman K'dan L'ye gelirken ne olacaktır? Bunun açısal ivmesi giderek azalacaktır arkadaşlar.
Peki L'den M'ye doğru hareket ederken e, cisim buraya geldiği zaman ağırlık nereye doğru? M G buraya doğru. E, kuvveti ağırlığı uzattın. E, dönme noktasından dik inersen dik uzaklığın bu. Yani torku bulurken M G çarpı işte şu D bir mesafesini alacaksın. E, biraz sonra cisim buraya geldiği zaman ağırlık buraya doğru M G. Kuvveti uzattın. E, dönme noktasından dik inersen dik uzaklık giderek ne yapıyor bu sefer? Artıyor. Yani L'den M'ye doğru giderken ise torkun etkisi ne yapıyor arkadaşlar L M arasında? Tork giderek artıyor. Eylemsizlik momenti değişmediği için arkadaşlar o zaman burada ne olacaktır? Açısal ivmesi giderek artacaktır. Ancak burada şunu düşünebilirsiniz arkadaşlar. Cisim burada bu yöne doğru döndüğü için ve etkeden net tork da bu yöne döndürmek istediği için burada giderken evet açısal ivme giderek azalıyor ama açısal hız ne yapacaktır? Giderek artacaktır. Yani oradaki tork buradaki açısal momentumla açısal hızla aynı yönde olduğu için açısal hızı giderek arttıracak. Ama burada ise cisim bu yöne doğru dönerken torkun etkisi ise döndürme etkisi buna ters yönde olduğu için ne yapacaktır? Burada açısal hız giderek azalacaktır. Ama işte o azalmadaki değişim, yani ivme dediğimiz o açısal hızdaki değişim giderek ne yapacak? Artacaktır. Yani cevabımız Bursa olacaktır. on altıncı sorumuz. Geçmişte topaçla oynayan çocuklar artık stres çarkıyla oynuyor. Stres çarkı yeni nesil yetişkinler için de işte tesbih niyetinde ne yapıyor? Bir aksesuar olarak kullanılıyor. Stres çarkı adında da anlaşılacağı üzere günümüzde gençler stresini azalttığı inanan, elde fırıl fırıl döndüren şöyle bir sistem. Şekildeki bilyeler aynı boyutta iki stres çarkı gözüküyor. Soldakinin merkezinde rulman bilye sistemi, dışarıda plastik hafif malzeme, sağdaki ise aynı rulman ile ancak metalden üretilmiş. Yani soldaki plastikken sağdaki metal arkadaşlar. Bu metalden üretilmiş. Soldaki çarkı Saadettin, sağdaki çarkı ise yamaç döndürüyor. Belli bir hıza ulaşıncaya çarkların durması için geçen süreyi tutarak yarışıyorlar. Aynı açısal hıza ulaşmış çarklar için. Şimdi arkadaşlar bu metalden yapıldığı için ne olacak? Kütle değeri büyük olacak. Yarıçapları eşit, boyutları aynı olduğu için bunların eylemsizlik momenti dediğimiz şey M R kare. Dolayısıyla bunların yarıçapları aynı ama kütleleri neyi farklı. Dolayısıyla ben buna I bir desem, bunun eylemsizlik momentine I iki desem, I iki I birden nedir? Büyüktür. Ve aynı açısal hıza kadar döndürdük. Sonra bıraktık. E bırakınca ne yapacak? Eylemsizlik momenti büyük olan cismi döndürmek daha zordur. Ama onu başardık. Aynı açısal hıza kadar döndürdük. E döndürdükten sonra eylemsizlik momenti büyük olan cismin durması da ne olacaktır? Durması da daha uzun sürecektir. Dolayısıyla ne yapacaktır? Soldaki çarkı işte kullanan Saadettin yenilecek. Sağdaki çarkı kullanan Yamaç ise ne yapacak? Eylemsizlik momenti daha büyük olduğu için daha uzun sürede duracaktır. Ve kim ya kazanacaktır yarışmayı? Yamaç kazanacaktır. Durma süresi sağdaki çarkın durma süresine göre daha uzundur. Evet doğru. Sol Ee, soldaki sağdaki ise yamaç yok. Sağdakinin eylemsizlik momenti daha büyük olduğu için sağdaki daha geç duracaktır arkadaşlar. Çarkları elle tutarak durdurmak istenirse metal olanı durdurmak daha zordur. Evet, çünkü eylemsizlik momenti büyük olduğu için onu döndürmek de daha zor, durdurmak da daha zor. Ama biz zaten döndürmeyi başarmışız. Yani aynı açısal hıza kadar ulaştırmış zaten. Metal çarkın dönme kinetik enerjisi daha büyüktür. E, eylemsizlik momenti daha büyük olduğu için dönme kinetik enerjisi bir çarpı I W kareden e, aynı açısal hıza ulaştı. E, eylemsizlik momenti büyük olan ne olacaktır? Dönme kinetik enerjisi daha büyük olacak. Yani cevabımız Denizli olacaktır arkadaşlar. Bir sporcu gösterisinde motosikletle havada saat yönünün tersine bir tur ne yapıyor? Atıyor. Yani buradan zıplayıp havada şöyle ters yöne bir tur dönüp tekrar inecek. Ancak sporcu havadayken dönüşün yetersiz olduğunu fark ediyor. Yani tam bir tur atamadan düşüyor. Sporcu havada hangisini yaparsa dönüşünü tamamlayarak yere inebilir. Yani dönüşünü tamamlamak istiyor. Frene basarak tekerin dönüşünü durdurmak, gaza basarak arka teker daha hızlı dönüşünü sağlamak, direksiyonu döndürmek, direksiyonu geriye çevirmek, motosikleti biraz yana yatırmak. Şimdi burada arkadaşlar motosiklet havadayken ne olacaktır? Ona dışarıdan hiçbir kuvvet etki etmiyor. Yani motosiklet ve üzerindeki sporcuyu bir sistem olarak, şurayı kapalı bir sistem olarak düşünürsek, buraya dışarıdan etkilenen bir kuvvet olmadığı için arkadaşlar bu sistemin ne yapacaktır? Açısal momentumu korunacaktır. Açısal momentum korunur. Şimdi bu saat yönünü ne yapmak istiyor? Tersine doğru dönmek istiyor. O zaman saat yönünü tersine doğru dönmek için, motosiklet döndürmek için ne yapacaktır? Tekerlere dikkat ederseniz buradaki tekerler ise ne yapacak? Tekerler ise ileri doğru hareket halinde olduğu için tekerler de ne yapıyor aynı şekilde? Şöyle tam tersi saat yönünde ne yapıyordur? Dönüyordur. Sonuçta bu tekerler şurada hareket halindeyken o motosiklet ileri doğru gittiğinden dolayı, yani bir hız kazandığından dolayı tekerler ne yapıyor şu anda? Saat yönünde dönüyor. E burada fırladıktan sonra ne yapıyor? İşte motosiklet ise saat yönünü tersine döndürmeye çalışıyor. E açısal momentum korunacağı için buradaki tekerleri daha hızlı döndürerek tekerlerin açısal hızını artarsa e, tekerlerin ne olacaktır arkadaşlar açısal momentumu? Tekerlerin açısal momentumu işte saat yönünde döndüğü için onun açısal momentumu sayfanın içine doğruyken motosikletin kendisi ise saat yönü dışına doğru döndüğü için o motosikletin bütün gövdesinin açısal momentumu sayfa düzleminin dışına doğru olacak. E sen bu içe doğru olan tekerleri daha çok döndürmekle açısal hızını arttırarak onların açısal momentum değerini ne yapacaksın? Tekerlerini arttıracaksın. E açısal momentum korunması için o zaman tekerlerin açısal momentumu artıyorsa ters yönde dönen motosikletin de açısal momentumu artacak. Açısal momentum artması için o da daha hızlı dönecek. Açısal hızı artacak ve o sürede, yani düşüş süresinde ne yapacaktır? Hareketi turunu tamamlamış olacaktır. Dolayısıyla ne yapacak? Gaza basarak arka tekerin daha hızlı dönmesini sağlayacaktır. Cevabımız Bursa olacak arkadaşlar.